Nereye gittiğimizi söylemeyecek misin hala?
Az kaldı. Birazdan oradayız.
Niye yapıyorsun bunu? Yani dikkatimi çekti, etrafa rastgele tohum saçıyorsun.
Ha, rastgele değil. Tutsun isterim. Yeşersin isterim. Ama hangisi ne zaman tutar onu bilemem. Tohum saçar beklerim işte.
Niye vazife edindin ki bunu kendine?
Günahım çok kızım. Umudum odur ki bu saçtığım tohumlar kefaretim olur.
Kefaret. Nasıl bir günahtır ki bu?
Günahıma bu toprak, şu taş, şu ağaç, şu hava şahit. Bir de sen olma kızım. Bir de sen olma.
Baba hala bir şey demedi. Teslim etmeyeceksin değil mi Merdo'yu? Kahya. Bu ne demek şimdi?
Vallahi benim tanıdığım Celal Ağam Merdo'yu teslim etmez. Bunu Latif Bey de bilir ama neden istedi?
Ömer. Hayırdır yedim, geldiniz bir ateş, gittiniz bir ateş.
Sorma abla.
Gülüm nesini sormayayım. Feyzo ile Dilan'ın nişanı bozuldu. Çocuklar perperişan olmuşlar. Merdo desen o...
Nişanı mı bozuldu?
Ha.
Takmadılar mı yüzüğü?
Yok gülüm ne yüzü? Siz öyle çıkıp gidince ortada nişan mı kaldı? Hacı Yusuf zaten dünden razıymış. Anında dağıttı nişanı.
Tam burası.
Ne burası? Neresi ki burası?
Burası babanın makamı.
Osman Ağa, baban, o burada yatıyor.